Cemile! Gel gel. Bırak onları şimdi.
Garajı temizle demiştin.
Sonra temizlersin. Serada aç susuz çalışıyor adamlar kızım. Servis yap, su getir. Çay demle. Annene söyle yiyecek bir şeyler hazırlasın. Ayıp oluyor.
Annem yok ki. Nesrin ablayla beraber çarşıya gittiler.
İş başı düştü o zaman. Gel beraber hazırlayalım bari.
Matmazel'le Bülent de geleceklermiş bugün. Beşir onları almaya gidecekmiş.
Ya yani akşam yemeğini de ona göre hazırlamak lazım. Ya bu adamların işi bitmez kolay kolay. İki ayağımız bir pabuca girecek yine.
Beyaz peynir iki teneke olacak, unutmayın.
Tamam efendim. Bir saate kalmaz gönderirim hepsini.
Hayırlı işler.
Sağ olun, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Baharat da alacağız, unutmayalım.
Önce sebze işini halledelim de.
Hı hı.
Yedin mi böylesini Karadeniz incisi? Gel hamsinin kralı buraya, kraliçesi yanına. Fosfor deposu, fosfor. Gözünü sevdiğimin hamsisi. Uy. Merhaba.
Aa,
Buyurun. Buyurun, buyurun. Vay vay vay, kimleri görüyorum. Merhaba yenge hanım. Hanımefendi, sizi çarşımızda görmek ne şeref.
ben sizi bu çarşıda ilk defa görüyorum.
E arada gelirim ha böyle. Emicioğlu'nun dükkanıdır burası. O memlekete gitti de yerine ben bakıyorum.
Hayırlı işler.
Ya bir dakika, nereye ya? Bir kelam etmeden nereye gidiyorsun?
İşimiz var, ne kelamı ya, <laughs> Allah Allah.
Ya izin ver de bir halacı sorayım ya.
Sormuş kadar oldunuz, hadi iyi günler.
Aa olmaz. Çarşımıza kadar gelmişsiniz. Bir çay içirmeden yolama. Buyurun.
Yok, sağ olun, gidelim.
Allah aşkına bak tarılırım. Bak Allah'ın adını ver. Ya bir çaylık hukukumuz yok mu yenge? Buyur geç ya.
Hadi.
Buyur. Oğlum üç çay çek. Dedim hacı ben bekar adamım. Ya nerede akşam orada sabah. Üç gün dursam ne olur tezgahında? Git rahat rahat çeliğine çecuğuna bak. İyi demiş miyim yenge hanım?
Hmm.
Ya sormadım da bir şey yer misiniz?
Yok canım ha. Siz de çayı zor içiyoruz.
Nesrin Hanım ister belki. Çok güzel kızartıyorlar burada balığı. Çidir çidir.
Ben de istemem, sağ olun.
Ee, evden haberler nasıl? Süleyman emicem ne yapayım?
O da iyi işte.
Benim sarı artistim ne yapayım? Ya delikanlı da evin oğlu.
Ha, Behlül Bey. İyi iyi.
Ya ulan ne adam o ya? İçti içti bizim kayıkhanede. Sarhoş öldü, başladı ağlama. Seviyorum da seviyorum. Biz de zannediyoruz ki sevdiği var da kavuşamayız. O gün Süleyman emice bağı palık için çadarken baktım ki kız evde. Ula madem ki yavukluğunu aldın evine, daha ne alayısın?
Elif Hanım yoktu o gün evde.
Ha, sizin gördüğünüz evin kızı, Behlül'ün yeğeni. Hani böyle düz saçlı, açık renk gözlü.
Yok ya, saçları talgalı öyle, ince uzun böyle havalı da.
Bihter Hanım'ı söylüyor.
Adı Bihter midir?
Ha, Behlül'ün yengesi o, yengesi. Adnan Bey'in karısı.
Tüh be, benden nişanlısı filan zannettim ya. Yoksa ayıp mı ettim? Ne bileyim. Aldı arabaya bizim oralara getirdi. Ben de sevdiği sandım onu. Fesatlık ettim ya. Vurayım abi kafaya be.
Aa, zerdeçal alacaktık, unuttuk.
Aa.
Adam kafa bırakmadı ki vır vır vır. Selam verdik, borçlu çıktık zevzeye.
Deme öyle, birileri bozulabilir.
Şayeste abla, şuna bir şey söyle lütfen ya.
Bırak aldırma, bir zevzek de o işte.
Aa, Beşir geldi.
Madama ile Bülent de yanında. Hani akşam geleceklerdi.
Ee,
Oh, pek güzel olmuş Süleyman, ellerine sağlık. <laughs> Bayılacaklar vallahi.
evlatçım hadi yukarı.
Ay yesin çocuk yemeğini, ben götürürüm.
Peki.
Bakmayın öyle birbirinize, açın biriniz canım.
Sana zahmet.
Sanki elinize yapışacak.
Alo.
İyi akşamlar. Adnan Bey'in evi değil mi?
Evet buyurun.
Nesrin Hanım'ı rica edebilir miyim?
Tabii. Kim arıyordu?
E, Rıza Kaptan dersiniz, bir şey diyeceğim o adam.
Rıza Kaptan. Nesrin Hanım'ı rica ediyorlar.
Ben mi? Aa.
Ee, bir şey diyeceğim işte o.
Tövbe estağfurullah.
Ver şu telefonu ver. Ver.
Alo.
Uy! Süleyman emice sen misin?
Benim ben. Ne diyeceksin bakalım Nesrin Hanım'a?
E kendisi yok mu?
Sen ne istiyorsun önce onu söyle.
E şey diyeceydim de. Bizim dükkana biri telefonu unuttu da cep telefonu o... Acaba onun mu diyeceydim?
Nesrin'in cep telefonu yok.
Öyle mi? Bu zamanda cep telefonsuz olur mu da? El kadar çocukların bile var.
Rıza, hasta etme adamı.
Neyse unutan gelir sorar alır onu. Hadi iyi akşamlar, rahatsız ettim.
Allah selamet versin.
Tövbe Allah'ım ya.
Koyun şunu yerine.
Ne istiyormuş?
Dayak. Biri orada cep telefonunu unutmuş, Nesrin mi unuttu deyip duruyor.
Durmuş durmuş da bu saatte mi aklı başına gelmiş?
Deli mi ne?
E artık senin cep telefonu alman farz oldu.
Neyse ben şunu götüreyim de geleyim. Beşir biri geldi bak.
Üf, yine mi misafir geldi? Üf aman.
Yoruldum ya.
Firdevs Hanım gelmiş.